Lenf bezinin rahatsızlığında neler öneriyorsunuz?
Evet, lenf bezi rahatsızlıkları için en ideal nedir? Zerdeçal. Neden? Zerdeçalla ilgili bu gördüğünüz bitkinin tozu.
Evet.
Bu da ekstraktı. Yani yüz gram zerdeçalı destilasyondan geçirdiğinizde üç gram, dört gram ekstrakt elde edersiniz.
Evet.
Tozundan. Bununla ilgili, zerdeçalla ilgili ama ekstraktıyla ilgili dünya çapında beş bin klinik araştırması yapılmıştır. Her klinik araştırması, bir klinik araştırması ortalama maliyeti iki ile üç milyon dolar. Yani klinik araştırmasının çapına, büyüklüğüne göre değişir.
Hı hı.
Ortalama üç milyon, dört milyon. Bazı büyük klinik araştırmalar milyarda bulabiliyor.
Evet.
Kanser rahatsızlığı. Bununla da ilgili yüzlerce klinik, beş bin klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda zerdeçalın birleşiminde kurkumin denen etken bir madde var. Kurkumin ne iş yapıyor? Hücrelerin, insan vücudundaki her hücrenin içerisinde bir protein var, bir gen var. Buna P elli üç denir.
Evet.
P elli üç ne kadar güçlüyse o kişinin bağışıklık sistemi o kadar güçlüdür. P elli üç ne kadar zayıfsa o kişi o kadar hastalıklara yatkındır. Bu ne yapıyor? P elli üçü güçlendiriyor. Böylece miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör, kanser ne varsa yok ediyor.
Bayağı etkili.
İstisnasız. P elli üç güçlendiriyor. Burada amaç direkt kanseri yok etmiyor zerdeçal. P elli üçü güçlendiriyor. Ha ben burada zerdeçal kansere iyi gelir, tümöre, miyoma, nodüle vesaire diyorum. Vatandaş gidiyor, zerdeçal tozunu alıyor, balla karıştırıp yiyor. Diyor ki ben aylardır zerdeçal tozunu balla karıştırıp yiyorum. Afiyet olsun. Bir anlamı yok. Bir faydası belki yüzde birdir. O nedenle doğru iş yapmak lazım. Ağır vakalarda miyomdu, kist, nodül, yağ bezi, tümör vakalarında mutlak surette ekstraktından. Ama burada sadece zerdeçal aynı zamanda sadece zerdeçal ekstraktı içermiyor.
Hı hı.
Yoğurt otu ekstraktı içerir. Nar kabuğu ekstraktı. Nar kabuğu ekstraktında da ne var? Punikik asit.
Evet.
Punikik asit de aynı zerdeçalın birleşimindeki kurkumin gibi antikanserojen. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, zerdeçalın nar kabuğundaki punikik asit. O da aynı şekilde zerdeçal gibi etkili kansere karşı.